Al hadi.
Ama hep sen soydun, yemedin hiç. Bak elma çok güzel, hem tatlı hem sulu. Al. Ne?
Her madem gibi cennetten kovulur muyum ben de?
Merak etme, başına bela olmayacağım. Yarın hava kararınca gideceğim.
Cennette biziz, cehennemde. Nereye gideceksin?
Bilmem. Elbet benim de gideceğim bir yer vardır bu koca dünyada.
Sen hiç evinden uzağa gittin mi?
Köyde babamlar bırakmazdı. Ama bir kere gittim, çok uzak sayılmasa da. Kaleye. Dayımla. Çok severdi beni. Yalvar yakar izin aldı evden. Çok mutlu oldum. O gün en güzel elbisemi giydim. <laughs> Bir de yanağıma dudağıma biber sürmüştüm kızarsın diye.
Sanki çok ihtiyacım varmış gibi.
Çok güzeldi. Dayım bana dondurma almıştı, hem de kaymaklısından. Ben dondurmamı yerken o da bana kalenin hikayesini anlattı. Masal saydım anlattıklarını. Sandım ki hayatımın en güzel günü. Ama mutluluk harammış bana. Fikret Bey o gün görmüş beni. Ben kalenin hikayesini dinlerken meğer babam satıyormuş beni.
Evine gidemezsin biliyorsun değil mi? Seni bulurlar.
Bulamayacaklar. Çok uzaklara gideceğim.
Karakayalar kendilerine yapılanı unutmazlar. Sen artık o adamın karısısın. Peşini bırakmayacaklar.
Karısıyım ama rızamı almadan evlendirdiler. Vallahi bak Allah şahidim, hiç istemedim. Kaderimi onlar yazdılar. Ama ben boyun eğmeyeceğim.
Kurtulma umudum olmasa bile kaçacağım. Belki uçarım bu sefer. Yıldızlara kadar gider yolum. O vakit belki korurlar beni.
Yeryüzünden bakınca ayın parlaklığına, yıldızların ışığına kanarsın. Sanırsın ki gökyüzü seni korur. Ama onlar çok uzaktadır Zühre. Bizimse ayaklarımız toprağa basar. Toprak acımasızdır. Aldım seni içine. Çıkamazsın.